Boştan değil. Boştan değil. Tekrar bir şey yapsın. Çayını iç git gel. Duşa, ondan sonra da çaya devam et.
Daha yeni açtık yayını ya. Ne PKS'ye gönderirsiniz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Sandalye koyuyor.
Hocam ya.
Aleykümselam ablacığım. Hoş geldiniz.
Sen hemen çayı dökeceksin ya. Buraya bardakla.
Hiç.
Boş durma.
Ne Şükran. Şükran sizin derdiniz ne Allah aşkına ya?
Yani hiç o şeyleri okuma, muhatap olma ya.
Neyle uğraş? Bizim haberimiz yok ablacığım.
Ha, girme ya. Konuşma.
Bizim haberimiz yok. İyiyiz ablacığım. Hoş geldiniz. Şükran onlar laf edeceksin. Çık yayından ablacığım.
Şükran kimmiş?
Şükran şükran bari.
Şükran.
Şükran Şükran mı?
He.
O da mı konuşmaya başladı?
He. Kurgu muymuş? He kurgu. Allah'ım ya Rabbi. Kurgu olsaydı ben de orada olurdum.
Sizi
Otursan içelim.
Bizim haberimiz yok. Hiçbir şey yok.
okuma.
İyi akşamlar ablacığım.
Hiç odasını okuma.
Hoş geldiniz.
Buraya bak çıktı ya, konuşacaklar orada.
Gelsin bakalım.
Konuşacak.
Biz mi? Gitmeyiz, gitmeyiz.